Arkadaşlar bugün e, dedim e, ne yapayım? Sonra burada bir gameplay çekeyim dedim. Arkadaşlar yalnız e, şey şu Mobizen'in sorununu çözdüm. Eğer o yani hani oyundan oyuna girdiğimizde hemen Mobizen kaydı durduruyor ya, o sorunu çözdüm. Eğer onun çözümünü istiyorsanız, yani nasıl yapıldığını istiyorsanız bana yorumlara yazın arkadaşlar. Hatta hiç yorumlara yazmayın. Like atıp direkt bana belli edebilirsiniz. İstediğinizi, istemediğinizi. O yüzden artık istediğim gibi çekebiliyorum videoları. Bunun için çok mutluyum. Çok ama çok mutluyum. İnşallah oluyordur. İnşallah kayıtta da bir sıkıntı yoktur şu anda. Ama yazık be adama. Arkadaşlar şöyle bir tane oyuna gireyim dedim. Aa bak şerefsize bak şerefsize. Bak vay vay vay. Sıfır takım. Takım. Korktum. Ama arkadaşlar ben illaki takımımı satarım. Hayır. Benim karakter niye dönmüyor? Öylesine bir maç atayım dedim. Şöyle şunu da alayım. Hayır hayır çok korkuyorum ya. Hayır o kadar korkunçsun ki. Lan niye herkes takım oldu ya? Lan yapma. Ya kardeş. İki dakika bir ah. Alırım artık. Messi'cim seni de alayım. Ay! <laughs> Evet. Kupa alın. Arkadaşlar alın. Yani sağ ana hesabım bu. I D'sine ama Nus Brawl'dan ekleyebilirsin. Bu hesabında. Hadi bay bay.